Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olarak gündemden anında haberdar olabilirsiniz. Şehrin karmaşasından uzak duran ve sadece iş için İstanbul'a gelen Çağatay Ulusoy, balık sevdasıyla yine dikkatleri üzerine çekti. Yakışıklı oyuncu, sevgilisi Duygu Sarışın ile tatil yapmak ve balık tutmak için tekne aldı. Ulusoy, teknesi için tamı tamına sekiz yüz kırk bir bin T L ödedi. Oyuncu Çağatay Ulusoy'un en büyük hobisi balığa çıkmak olarak biliniyor. Balık tutkusu ağır basan oyuncunun, yüz bin dolar ödeyerek özel üretim bir tekne yaptırdığı öğrenildi. Ulusoy, sevgilisi Duygu Sarışın'la Datça'da yeni teknesinin keyfini çıkarıyor. Milliyet'te yer alan habere göre, Çağatay Ulusoy'un eski teknesini iki yüz otuz beş bin euroya satıp sekiz yüz kırk bir bin T L değerinde özel yapım tekne aldı. Oyuncunun iki kişilik oyuncağında, balık tutmak için özel oltalar ve mekanizmalarının bulunduğu öğrenildi. Balık tutmayı ve dalmayı çok seven başarılı oyuncu, dizi yorgunluğunu da denizde atıyor. üç yıldır oyuncu Duygu Sarışın ile birlikte olan oyuncu, geçtiğimiz haftalarda Bodrum'a gitmiş ve aldığı yeni teknesine atlayarak soluğu Datça'da almıştı. Datça'da gözlerden uzak tatil yapan çift, bir haftalık tatilin ardından Bodrum'a geri döndü.